Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber galeri yapacağız arkadaşlar. Bir tane kardeşimiz, yani abonemiz galeri yapmamı istemiş. Onun için galeri yapacağım şehrime. Şimdi otogaleri dediğiniz böyle arabaların koyulduğu yerden dışarıdan görünüyor. Da şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada tam böyle olması lazım. Böyle olması lazım. Böyle kalması lazım. Buraya kadar böyle yükseltelim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bundan alacağız. Dur şundan değil, şundan. Şunu alalım. Hiç siyah daha yakışır diyorum. Şöyle koyuyoruz. Böyle. Böyle. Hatta böyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi Şuradan keseceğim. Böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok böyle yapacağız. Aklıma bir fikir geldi. Hatta şuraya bir araba yapacağım. Buraya açıp şöyle küçük bir araba yapacağım. Şöyle böyle derken. Neyse yapmayayım ya da süremden gider. Oto galeriler iki katlı olmaz mı? Ben her şeyi ayarlayacağım. Böyle üç yapıyorum. Şimdi buraya arkadaşlar böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Burayı şimdi onu yapacağız.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Arkaya böyle merdiven yapacağım. Arabalar yukarı çıkacak arkadan. Nasıl fikir arkadaşlar? Araba böyle yukarı çıkacak buradan. Buraya temizlikçiyi koyacağız. Arabaları temizleyecek. Bom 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 mastike kefo baba fantastike bu rapçiler otustike vanna rana otur. Çiçi köfte ayran. Çiçi köfte ayran. Memlekette lakaplar. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar otogalerinin dışını yapıyorum. Ay, duvarlarını yapıyorum. Dış diyorum. Dış da aynı ki. Neyse, duvarlarını yapıyorum şimdi arkadaşlar. Hemen acele edelim. 1, 2, 3, 4. Hatta 3 yapacağız. Böyle buradan kıracağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buradan böyle arabalar görülecek. Çok güzel olacak. Ama içeri araba yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü araba yapabiliyorum ama sığmayacak diye korkuyorum. 2 3 yapacağız buna. Sonra böyle yapacağız. İçe sokacağız bir adam. Burayı böyle yapacağız. Şimdi burayı kapatacağız.
Buradan sonra araba yok. Şimdi arkadaşlar, bence otogaleri güzel oluyor. Kardeşim inşallah böyle istemişindir. Otogaleri. Üstünü kapatacağım. Üstte de arabalar gidebiliyor bu arada. Merdiven yaptım. Bu videoyu ilerletmeden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yarım saat sürerim aboneye. En fazla 20 dakika falan sürecek. Ben bitirdim bile neredeyse yani. Daha bir kat daha çıkacağım yani. Şöyle arabalar düşmesin diye şuraya en güçlülerinden korkuluk yapacağım. Araba dengesini kaybedip düşebilir. Bir arabanın gireceği kadar yükselteceğim bunu. Böyle olacak. Geç bile kaldın, tutundum tutundum yaşamaya senle, geceleri istemeden ben bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle, geceleri istemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle, geceleri istemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle, geceleri istemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle, geceleri istemeden bu perde.
Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. Neden bu perde? Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. İstemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. İstemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. İstemeden bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. İstemeden ben bu perde. Geç bile kaldım, tutundum tutundum yaşamaya senle geceleri. Git peşimi bıraksan, senin aşkın bana bir tuzak ya. Git bir kez olsun kendi yakışanı yap. Git fotoğrafımızı saklasan. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Madem bozacaktın neden düzelttin git. Kafamın içinde bu böyle vicdansız git. Neden, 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 neden düzelttin git? Neden düzelttin git? Neden, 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 neden düzelttin git? Neden düzelttin git? Git fotoğrafımızı saklasın. Senin aşkın bana bir tuzak ya. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Madem bozacaktın neden düzelttin git. Kafamın içinde bu beden vicdansız git. Neden, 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 neden bıraktın git? Neden bıraktın git? Git fotoğrafımızı saklasan. Senin aşkın bana bir tuzak ya. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap git. Fotoğrafımızı saklasan. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Git fotoğrafımızı saklasın. Senin aşkın bana bir tuzak ya. Şşş, ses yapmayın çok.
Neden?
Video çekiyorum.
Bana ne? Sen bize yaparken bağırıyorsun ya.
Şimdi alt komşuyu uyardım arkadaşlar. Ses yapmaması için. Şimdi devam edelim. Git fotoğrafımızı saklasan senin aşkın bana bir tuzak ya. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Şimdi arkadaşlar burayı da kapattım. Şimdi arkadaşlar şunu alıp üstü böyle kapatacağız sadece. Oto garajımız bitti arkadaşlar. Üst katı bile var yani otogarajımızın. Arabalar otogarajın üst katına da kolayca girebilecek. Arkaya merdivenler yaptık. Yani yaptım. Buraya da böyle bir arabaların girebileceği bir yer yapacağım. Oraya değil de arkayı yapacağım. Mesela bak şuraya yapayım. Ama aslında bak bir fikir geldi lan. Arabalar üstten alta inebilir aslında. Şuradan merdiven yapsam. Neyse arkadaşlar. Otogarajımız bitti. Görüşürüz.